Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Öncelikle bir çay yapacağım. Bir çay yapayım. Kocam bu şeye mi yapayım çayı? Şu çaycıya bir çay yapayım arkadaşlar. Şimdi bunu boşaltacağız arkadaşlar. Makinayı. Öncelikle şurayı bir açalım. Burada da <laughs> her yer her yerde. Şöyle bir çıkacağım. Tamam mı? Bunun yeri şunun üstü. Bunu da burada alalım. Şimdi bunları tam nereye koyacağım bilmediğim için biraz onlar yersiz yurtsuzlar şu an. O takım taklavatlar. Şunu aldım. Şöyle bu şekilde yerleştireceğiz. Evet, şu an. Yani hiçbir zaman.
Yok, bazen karnım acıkıyor. Ek, şey, e, bu şeylerin çiçeklerin ara, çiçeğe arasına koyuyor.
Hı.
Atıyorum tost makinesini, tost makinesinin arasında ısınıyor. Ekmeğin arasındayken.
Allah Allah.
Tabii o zaman o zaman arada böyle çok aç olursa şey yoksa yemeğe. Şimdi ben kalktım sabah muz yedim. Arkasından Dubai yedim. En son kahvaltıya geçeceğim.
E neden yemek yemedin onları yiyorsun kocacığım?
Ne bileyim canım istiyor.
Şimdi arkadaşlar yumurta yaparken yumurtanızı çırpın. Daha sonra tavaya yağınızı koyduktan sonra yağınızın kızmasını bekleyin. Kocamın tarifi, kocam verdi bu tarifi bana. Bekleyin ki yağınız iyice kızsın. Yağımız kızdıktan sonra şöyle bir çevirin. Sonra son.
Evet, şimdi biz devam edelim arkadaşlar. Kocamızın yemeğini yaptık. İşimize devam ediyoruz. Şu benim yumurta haşlama kabım. Şöyle şu şekilde haşlıyoruz. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Bu şekilde haşlıyorum arkadaşlar. Bunu da yumurtamı haşlıyorum. Bunun yeri de şurası. Kırıldı. Maalesef. Ya bardaklar çok ince <laughs> ya da gerçekten hani nazarında böylesi, yani daha buradayken kırılıyor. Bu arada arkadaşlar e, benim makinem böyle yıkamıyor gibi bir şeydi. Ya ben çok kafama taktım ya da gerçekten yıkamıyordu. Yani çünkü beni o kadar yanılttılar ki e, gelen insanlar, buna bakmaya gelen insanlar, işte sen şey yapıyorsun işte e, makinamda hiçbir şey yok falan. Sürekli bana öyle söylediler. Şöyle oluyor. E, ben şimdi bu makinemden şey kullanıyorum. Fairy Platinum kullanıyorum arkadaşlar.
Ben bu makinamda Fairy Platinum kullanıyorum ve e, he, şu an kullanıyorum ama o zaman kullandığımda Bingo muydu? Bingo kullanıyordum. Ondan sonra arkadaşlar bir de e, şey kullanıyorum. Sıvı det şey koydum buna. Parlatıcı koydum. O da onu da BİM'den almıştım.
Geldi gülüm.
Ya şey diyecektim sana da.
Ha.
Şu şeyini kullanmaya başla, hani ilk sen kullan diyecektim de ben onu hiç kullanmayacağım. O senin olsun.
Hı.
Bu da benim.
Tamam.
Hani onu sen kullanırsın. Yapmayayım mı?
Yap yap. Kaçtı servis sen?
Ben gitmeyeceğim.
Gitmiyor musun? Tamam. Aferin karım. Kocan geçiyor bilgisayara.